Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz televizyonda sinyal yok veyahut da henüz herhangi bir kanal eklenmediği problemi çözümleri ve bunlarla ilgili nasıl problemler oluşur ve senaryolardan nasıl biz e, televizyonu düzelterek çıkarız, sizlere onları anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Öncelikle e, bizim televizyonumuzda gördüğünüz gibi henüz herhangi bir kanal eklenmedi problemimiz varsa bu bizim kendinden uydulu televizyonumuz veyahut da kendinden uydulu olmayan harici uydulu takılı televizyonlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle herhangi bir kanal eklenmedi problemimiz varsa yanlış yerde olabiliriz arkadaşlar. Yanlış yerde olmak ne demek? Arkadaşlar görüyorsunuz şurada bir tane search tuşumuz var. Kaynak listesi yanlış yerde. Search tuşuna basıyoruz. Şöyle aşağı inip şuradaki sekmeleri tamam teker teker dolaşıyoruz. Şimdi H D M I'leri dolaşıyoruz. Şimdi H D M I'ye geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi H D M I birde sinyalimiz geldi. Demek ki biz yanlış yerdeymişiz. İkinci senaryomuz ise arkadaşlar kendinden uydulu televizyon değilse ve harici bir uydu alıcısı taktıysak kendinden uydulu televizyonlarla ilgili bilgi de vereceğim. Arkadaşlar temizlik yaparken buradaki adaptör kablomuz çıkmıştır. Böyle olduğu zaman da görüyorsunuz herhangi bir ekranda bir uyarı falan çıkmayabilir. Veyahut da kaynak listesi bulunamadı yazabilir. Şimdi biz bunu taktığımız zaman işte görüyorsunuz buradaki ışığı görmemiz lazım. Ee, şimdi sinyallerimiz gele-, gelecek. Bu yolları izlediğiniz zaman çözüme oluş, ulaşma ihtimaliniz yüzde doksandır arkadaşlar. Çünkü genelde problemler buralardan çıkar. Şimdi, e, sinyalimiz geldi ve televizyonumuz açılmaya başladı. Şimdi, e, televizyonumuzu açtık. Kay-, kaynak listesini dolaştık. Kaynak listesinde bir problem göremedik. Üçüncü kontrol etmemiz gereken kısım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz uydu kablosunun girdiği bir yer var arkadaşlar. Soket var. Televizyonun arkasında olur da ben kolay erişmek için buraya çıkardım. Görüyorsunuz sinyal yok problemi vermeye başladı. Bununla diğerini karıştırmayayım. Orada kanal listesi bulunamadı diyordu. Şimdi sinyal yok problemi oluştu. Burada da ne diyoruz arkadaşlar? Bizim televizyonumuz eğer antenden gelen kablo ile ilgili bir problem yaşıyorsak televizyonumuzda sinyal yok problemi yaşayacağız. Şimdi biz burada kablomuzu yerine takıyoruz.
Kablomuzu yerine taktığımız zaman işte kanal listemiz geri geldi. Veyahut da tekrardan temizlik yaparken H D M I kablomuzu çıkardık. Şu televizyonun arkasında bizim gözlü uyducu, uydumuza bağlantı olan H D M I kablosu. Onu yerine takıyoruz arkadaşlar. Onu yerine taktığımız zaman burada H D M I girişi, gene sinyalimiz geldi. Şimdi biz bunları yaptık. Ne oldu? Bizim televizyon kaynak listemiz yerinde. Adaptörümüz, uydu alıcısının adaptörü takılı. Gözümüz yeşilde açmışız, yani şöyle de olabilir. Biz uydumuzu kapatmışızdır. Burası kırmızıdadır. Şöyle şurada kırmızı ışık yanıyor. Kırmızıdadır. Bastığımız zaman yeşile dönecek. Gördüğünüz gibi yeşile döndü. Yani e, uydumuz kapalı olabilir. Biz boşu boşuna uğraşıyor olabiliriz. Veyahut da burada hiç ışık olmayabilir. Şöyle düşünelim. Bakın hiç ışık olmayabilir. Biz kumandayla açmaya bas, bassak bile soketi, göz, gözün soketi burada çıkılmıştır. O yüzden dolayı sinyalimiz gelmiyor olabilir, açılmıyor olabilir. Şimdi açtığım için sinyal geldi de. Şimdi e, onun dışında bunların hepsini yaptık. Gözümüzün ışığı yanıyor. Adaptörümüz yerinde. İşte e, bizim uydu alıcısının H D M I'yi, enerji kablosu ve bu yerinde ama uydudan gelen kablo yerinde ama bizim yine sinyal yok hatamız var. Şöyle. Şimdi onun sebebi de arkadaşlar şöyle oluyor. Şimdi e, biz temizlik yaparken kabloya çarpıyoruz. Kabloya çarpınca bu kablonun soketi şöyle biraz açılır, öne doğru gelir. Şimdi biz burada taksak bile şey kablomuzu sinyal şöyle sinyal gelir ama arada böyle bir bulanıklık yapar. Sonra şöyle bir karışıklık olur, yani böyle ekranda bir bulanıklık olur. Şimdi tam yapamıyorum tabii, o senaryoda tabii oluşacak, siz fark edeceksiniz. Şöyle geliyor geliyor gidiyor, görüyorsunuz yani hani sinyal kablo böyle evet takılı ama görüyorsunuz yerinde duruyor gibi görünüyor ama görüyorsunuz sinyal yok. Böyle bulanıyor bulanıyor gidiyor geliyor. Bu da gevşeklikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle takayım, sonra düzeltirim. Başka bir senaryo ise arkadaşlar bazı evlerde işte karşıda bizim uydudan gelen sinyalimiz. Buraya geçireceğiz ama nereden geçiriyoruz? Halının altından geçiriyoruz. Halının altından geçirdiğimiz zaman işte halının üzerine basa basa buradaki kablonun dış yüzeyi çatlıyor. Bu içinden gelen şu dış yüzeydeki şu kablo, yani şiltesi buradan kopuyor. Sadece bu ortadaki kablo geliyor. Ortadaki kablonun gelmesi devreyi tamamlamaz. Şöyle Devreyi tamamlamaz. Böylece şöyle yapalım. Sadece ortadaki kabloyu veriyoruz. Devreyi tamamlamaz ve sinyalimiz gelmez. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Ee, başka bir e, şeyimiz var, problemimiz var. Şöyle oluşturayım ben onu. Uydu alıcımıza da zarar verebilir. Şimdi şöyle verdiğimiz zaman burada uyarı verebilir. Tabi burada vermedi. Genelde veriyor. L N B aşırı yüklenme diye bir hata verir. Ee, şimdi bazı uydu alıcıları bununla ilgili şey yapar. Ee, uyarı verir ama bizim uydu alıcımız uyarı vermedi. L N B aşırı yükleme problemi oluşturur. Şöyle yapalım. Hayır, vermedi. Ee, şimdi e, buradaki kablo şu şilte ile, yani dışındaki kablo ile e, şu ortadaki gelen kablo birbirine değdiği zaman ve siz bunu uydu alıcısına veyahut da kendinden uydulu televizyonsa kendinden uydulu televizyonun soketine taktığınız zaman e, bu sefer size L N B aşırı yüklendi. E, akım yüksek geliyor. E, ondan sonra e, uydu kablonuzu kontrol edin diye hatalar verebilir arkadaşlar. Bu durum genellikle kısa devreden kaynaklı bir problemdir. Yani şu ortadaki kabloyla şu dışında gelen şilte kablosunun birbirine temas etmesi anlamına geliyor. Şimdi bu problemleri yaptıktan sonra eğer hala da sinyal problemi yaşıyorsanız ve bunların hepsi normalse bu sefer televizyonla anteniniz arasındaki kabloda problem olabilir. L N B'de problem olabilir. Veyahut da uydunuzun yönünde problem olabilir. Yukarıya çıkıp kontrol ettiğiniz zaman arkadaşlar kablonun eğer yüzeyinde bir çatlaklık varsa güneşten dolayı içindeki şu şilte kısmında zamanla oksitlenmeler oluyor ve iletkenliği yapmıyor. Kabloyu değiştirirseniz bu problem ortadan kalkabilir. Veyahut da yuk- yukarı çıktınız, bir baktınız uydu alıcısının önünde e, kuşlar geliyor, işte bir şeyler bırakıyor. O zaman da problem olabilir. Veyahut da L N B'nizin ucundan kablo çıkmış olabiliyor kuşlar konduğu zaman. Onları yere taktığınız zaman arkadaşlar probleminizin yüzde doksanlık oranını çözmüş oluyorsunuz. Geriye kalan yüzde onluk kısmında artık sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü L N B bozulmuştur. Onu tespit edemezsiniz veyahut da sinyal yönü kaymıştır. Onu da tespit edemezsiniz. Onu profesyonel uydu cihazlarıyla bakmak gerekiyor.